Çöp kamyonu simülasyonu başlıyor.
Evet canlar, bugün şehirleri tertemiz tutabilmek için çöp kamyonu kullanıp çöpleri atacağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi start diyerek başlıyorum dostum. Tamam, bize birazcık oyunu öğretecek. Daha sonra ne yapacağız biliyor musun? Çöp kamyonunu süreceğiz. Şu an oyunun öğretici kısmında.
Evet.
Kırmızı diyor böyle senin diyor hareket etmeni sağlar diyor. Bak kırmızıyı geri çekince kamyon geri gidiyor. İleri itince böyle ileriye gidiyor. Bu kadar. Yeşil de neye yarıyormuş? Aa, bir dakika dur, çöpü dağıtma.
Tutacaksın.
Dur dur tamam tutacağım.
Tamam. Al.
Mavi de böyle bunu yakalamama falan sağlıyor.
Tamam.
Öğretici bölümdeyiz şu an canlar. Bunu böyle tutacağım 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 tutacağım.
Evet. Yakala yakala yakala.
Tamam, yukarıya atacağım. Bunu kaldıracağım değil mi böyle?
Hop. At içine.
Güzel. Attım. Biraz dışarı mı gitti?
O bence boş ver. Aldığını alıyor. Bak ne salla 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 salla.
Ve bence bu kadar. Çöp kovasını da attık içine.
Ya niye atıyorsun çöp kovasına?
Salla salla salla. Çok salladık. Allah Allah, çok sallarsan böyle oluyormuş.
Boşuna dememişler. Çok sallama göbeği düşürürsün bebeği.
Ya onu kim dediyse kötü söyle. Ben sevmedim.
<laughs>
Şu an güzel dostum böyle. Güzel bak, sakince güzel güzel dışarı atmadan. Tamam, bence yeter, bırakıyorum. Tamam, yerine bıraktım güzel.
Tamam.
Maviyle de genişledim.
İyi.
Oyunu bence çözdük. Aa, hayır, su şeyini patlattım yine ya.
Çeksene ama. O demirini kalk.
Şunu şeyi unuttum.
Kaldır.
Unuttum, bir dakika kaldırdım. Tamam. Onun belediye ekiplerine haber verdim ben, gelecekler.
Artık evet. Bak orada posta kutusu da var.
Şu güzel. Posta kutusuna zarar vermeyin. Bunu yakaladım.
Zıt, kaldır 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 kaldır. Salla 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 salla.
Hop. Ben dışarıda döküyor gibiyim ya. Ama var ya, ay ay ay. Bunlar çöp Bu çöp kutusunun içinde daha temizdi buralar sanki.
Sen bayağı alıyorsun arkaya atıyorsun.
Hayır canlar, şu an oyuna yeni başladık. Yeni öğrendiğimiz için öyle oluyor. Biraz sonra göreceksiniz. Ay buralar hep çöp olmuş. Her yer çöp olmuş. Sen diyor yapamıyorsun bu işi diyor.
Kalk git diyorsun.
Şu an canlar ilk görevimizi aldık. Upgrade de yapabiliyormuşuz. Tamam dostum, yapabiliyorum, upgrade de öğrendim.
Yap ne yapıyorsan.
Tamam. Buradan ya hızını arttırabiliyoruz.
Yap ne yapıyorsan.
Kendimize bir tane yardımcı kuş eğitebiliyoruz. Böyle aldığımız yeri falan genişletebiliyoruz. Birazcık şunlardan şunlardan alalım dostum. Artık öğretici bitti sanırım dostum. Kendi başımızayız. Tamam bak şunu artık güzel bir şekilde hallederim diyor. Oo, çok güzel indirdim.
Çok aynen.
Bunu da çok sıkıştır dostum, sıkıştır.
Yakala.
Şimdi bunu sakince şöyle bir kaldırmam. Ama bence altından tutmak çok önemli.
Salla. Ya yine attın aşağıya.
Yarısı dışarı gitti ya. Ben altından mı tutamıyorum acaba?
Salla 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 salla. Şöyle titret.
Aynen. Tamam, makinayı da bozmayalım. Geri koyalım dostum. Daha ilk iş günümüzde hemen atılmayalım işten.
Kaldır.
Güzel.
Devam.
Var mı peki dışarı çöp dökmüş müyüz?
Tabii bak ne kadar çöp.
Vallahi canlar çöplerin yarısı dışarıya gidiyor ya. Çöp posta kutusunu alıyor muyuz acaba?
Yani hayır, ne yapacaksın?
Bir deneyim.
Posta kutusunu niye alıyorsun?
Alabiliyor muyuz? Alabilirsek yardım edelim.
Posta kutusunu çöpe mi atacaksın?
Hayır ya, içindekileri boşaltacağım.
İşte içindekileri çöpe mi atacaksın? Posta var onun içinde. -10.
<laughs> <laughs> Alabiliyormuşuz ama dediğin gibi eksi puan veriyor. Oyunu çözmek için denemek istedim dostum, tamam mı? Güzel.
Yani.
Şimdi buna denk geldik. Bunu alacağım. En aşağı kadar indiriyorum, tamam mı? Sıkıştır. Şimdi sakince bunu kaldırıyorum.
Oo, sala. Ama sen ta dışarıya kadar kaldırıyorsun ya.
Şurada mı sallayacağım?
O da öne iniyor.
Valla bilmiyorum canlar.
Arası yok mu sende?
Bunun arası yok herhalde. Neyse az hasar verdiğimi düşünüyorum.
Tamam, bırak, rahat bırak çöp kovasını.
Güzel. Devam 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 devam. Birinci bölümü geçtik sanırım canlar. Bence güzeldi ya. Alalım şuradaki çöp kovasını da alalım. O ağaçtan dolayı ben onu göremiyorum yalnız. Göremezsem nasıl alacağım?
Yaklaşacaksın.
Güzel.
Yaklaşacaksın, sıkıştıracaksın.
En aşağıya kadar indim. Sıkıştırdım dostum. Bak şöyle kaldırdım. Mükemmel.
Salla.
Mükemmel. Aa, anladım bak. Hayır yine gitti.
Anlamamışsın.
Anlamamışım.
Anlamamışsın. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bak bunu aleti kötü yapmışlar.
Tamam.
Alet bak dışarıya odaklı. Tamam bak bak bak. Aldım ya, hop dışarıya atıyor.
Attı. Hayır, çöp kutusu gidiyor.
Dur o kutuyu atma. Kutu geri gel. Kutu geri gel. Tamam güzel. Bunu bir düzeltin ya. Bu olmamış, bozulmuş.
Bunu bir düzeltin. Evet.
Bunu bir düzeltin o.
Biz onu bozduk, siz düzeltin.
<laughs> Dostum böyle böyle para kazanacağım ki kendimi geliştireceğim.
Git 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 git.
Daha geliştiremediğim için öyle oldu. Güzel güzel güzel.
Evet, sıkıştır. Kaldır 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 kaldır.
Sıkıştırdım dostum. Sakince.
Dökme hepsini ya, yine dışarıya döktün ya. Dışarıya döktüklerin eksi olarak gelseydi şimdiye var ya batmıştık.
Aynen aynen. Neyse en azından onlar eksi olarak gelmiyor. Bence güzel gittik dostum. Burayı geçtik, bir sonraki yere gidiyoruz.
Bizi alın buradan ya. Bizi çöpçü möpçü yapmayın.
Mükemmeliz mükemmeliz.
Biz her yeri batırdık.
Hayır dostum bir dakika, niye öyle diyorsun ki?
Biz doğaya aykırı insanlar olduk.
Hayır ya, yardım ediyoruz şu an bak.
Bu bir yardım değil.
Ha bu yardım bak ama çözdüm yavaş yavaş. Bak hiç dökmedim.
Bu senin işin olması lazımdı ama sen bak bak ya.
Ben bunu çözemedim dostum. Çok hassas bu ya. Bu çok hassas ama bunu yapana helal olsun yani.
No. Bırak.
Aa, çöp kovası nereye gitti?
Aa!
Düştü mü geri?
Evin çat al buraya düştü.
Tam onu kaldırırsınız oradan siz.
Siz alırsınız, siz kaldırırsınız, siz dökersiniz.
Ama çöpler hep boşa gidiyor ya. Çöpler hep boşa gidiyor. Niye öyle oluyor? Ben niye koyamıyorum? Biraz ileri gitmem gerekiyormuş.
Ya var ya çok kötü.
Tuttuğum yer mi yanlış acaba? Biraz ortasından tutsam. Ya, bir dakika çözdüm şimdi. Şimdi bak oldu. Aha bak oldu.
Ne oldu? Yine dışarıya.
Yine biraz dışarı gitti. Ben yanlış yerden tutuyorum bilmiyorum ya da başka kol yok ki burada.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Söyler misiniz bunları nasıl dökeceğiz?
Bilmiyorum dostum. Bence doğru yapıyoruz ama çok da emin değilim ya.
İleri dur.
Şunu güzel indir. Güzel mükemmel yerde. Tut kaldır. Ben o kadar takılmayayım ya.
Sıkıştır, kaldır, dök.
Bazıları dışarı gidebilir diye düşünmemiz gerekiyor.
Allah ne verdiyse salla gitsin o zaman. Al çöp kutusu da düştü.
Ya bu kadar da değil. Şimdi abarttım sanırım ama bu kadar da değil ama bir dakika geri gel dostum.
Evet. Hadi bunu nasıl dökeceğiz? Çok merak ediyorum.
Güzel. Bak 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 bak.
Güzel al. Salla ya sen al kaldır at ya.
Ama karşı tarafta çöp kutusu yokmuş. Onların çöp kutusu olmasın mı?
Olsun tabii.
Ya onlara da çöp kutusu lazım.
Buraya 4 tane koymuşsunuz, oraya hiç koymamışsınız.
Aynen fazla koymuşsunuz. Bir dakika sanırım işten atılacağız bugün akşam.
Bence de atmaları bence elzem olur. <laughs>
Güzel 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 güzel. Kaldır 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 kaldır. Mükemmel. Ağaç dökmedim.
Evet, evet.
Döktüm ya.
Var ya güya çöp topluyoruz. Şehri birbirine kattık.
Bence de canlar videoya girerken şehri temizleyeceğiz falan dedik ama şehir şu an biz gelmeden önce daha temizdi. En azından çöpler ortada gezmiyordu.
Evet. Çöp tenekeleri de uçmuyordu havalarda. Herkesin yeri belliydi.
Akşam haberlerde <laughs> uçan çöp tenekeleri diye haber yapacaklar kesin.
Yani temizlik mi yapıyoruz?
Güzel dostum.
Ortalığı birbirine mi katıyoruz?
Ben ama aslında işi çözeceğim de bak sakinim, döktüm bak. Böyle bekleyince kendinin dökülmesi lazım. Yine dışarı gitti, yine dışarı gitti ya.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Kaldırıyorsun, tam atıyor böyle, sonra sallayınca atıyor.
Ama eğilmiyor. Ben yanlış mı tutuyorum diyeceğim de daha fazla yaklaşamıyorum da. Bence oyunun mantığı bu kadar ya. En fazla olur bu.
Yani suç sende değilse kaldırıp kaldırıp atmıyorsan.
Çöp tenekeler de yanlış yerde olduğu için onların da yerini düzeltiyorum. Öyle düşünmek lazım.
Aynen mümkün. Yolda olması lazım. Çöp tenekelerin yolun ortasında kalması lazım.
Bak basket girecek. Tam hepsi girecek mi? <laughs>
Allah'tan arabanın üstüne çarpmadı. Çöp kutusunu yola bıraktık.
Bu çöp kutuları bozuk dostum. Çöp kutularınızı değiştirir misiniz?
Tabi olması gereken çöp kutusu yeri yolun ortasıdır. Arabalar kenarlarından geçmeli.
Hayır hayır hayır. Çöp kutular eğik değil böyle. Eğik olmadığı için yanlış yere gidiyor bak. Ben bilmiyorum. Ben o kadar çöp kamyonu görüyorum dışarıda. Böyle atmıyorlar. Onlar atınca tam içine denk geliyor. Bizim oyun bozuk bence.
Oyun kol bozuk.
Kol bozuk bence.
<laughs>
<laughs>
Upgrade'in var, bir sürü paran var. Git harca.
Canlar bence de upgrade yapalım. Acaba upgrade yaptığımızdan değişecek mi? Bu kuşla falan uğraşmayalım ya. Bak bunu birazcık daha düzeltelim dostum bence.
Bir de kuş
30-30 ver buna. En güzeli bu. Kolu yükselt. Tamam, yükseltebildiğim kadar kolu yükselttim.
sonuna kadar gitti.
Şu an bu mahalledekileri de temizlediğime göre gidiyorum ben ya.
Yani demek istiyor ki bu mahalleyi de dağıttığımıza göre gidiyorum.
<laughs> Mahalleyi dağıtmadık dostum.
Çok dağıttık. Hakkını vere vere dağıttık.
Yani.
Bir güzel dağıttık ki inanamazsın.
Orada para mı görüyorum ben? Onlara bak tam alırım dostum. Şu önce çöpü alayım da para.
Evet.
Sonra alırım ben onu. Önce çöp, önce iş.
Işıl ışıl ışıl.
Önce iş dostum bak. Hop. Hop hop. Tamam bak daha iyi.
Ne daha iyi.
Mükemmeliz. Bir öncekine göre daha iyiyiz dostum. Bir öncekine göre daha iyiyim canlar. Yavaş yavaş geliştiriyorum.
Ha, öncekine göre falan.
Şu paraları bak nasıl alacağım ama görüyor musun? Paralar böyle geleceğim. Hop.
Alabileceğiz mi?
Tabii ki tabii ki hepsini sıkıştır. Hop.
Hop. At içine.
Bırak. <laughs>
Hoppa. Çok iyi girdi. Bak en güzel bunu aldın.
Paraları da aldık dostum. Para yani sonuçta.
İşin ucunda para var diye mi böylesin?
Para olunca bilmiyorum. Şunu alabiliyor muyuz? Güzel, 25'te bedavadan kazandık dostum. Böyle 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 devam edeceğiz. Orada bir şey daha var.
Orada ne var? Televizyon mu var? Ne var?
Yavaş yavaş böyle farklı şeyler toplamaya falan da başladık dostum. Şunu da alalım. Güzel. Direkt indir.
Hop yavaş gel. İkisini bir anda alamazsın.
İkisini aynı anda alacaktım. Yani canlar eğer böyle yapıyorlarsa helal olsun ya.
Ya al artık ya, al, al, al diyor.
<laughs>
Sinirlendi, koy onu oraya.
Şunu da alayım dostum. Bir dakika dur. Şunu şöyle hop. Çöp kovası yine gitti.
Sen bir git dedi böyle. Kütürt diye attı onu.
Bunu alırım ama bak bunu direkt öyle alırım.
Yavaş.
Yavaş. Bence de yavaş dostum. Bırak.
Evet.
Mükemmeliz ya. Böyle böyle gelişiyoruz dostum. Böyle böyle gelişiyor. Biz bu işi çözdük. Çöp kovalan aslında dediğim gibi direkt içeri atılacak olsa ne yaparım biliyor musun? Bak böyle tutarım. Böyle kaldırırım.
Yok.
Çok kaldırdım ama yanlışlıkla. Nereye gitti onlar?
Yok, geri de gelmedi çöp kutusu.
Geri de gelmiyor. O kadar attık ki geri yok.
Gitti uzaya doğru gönderdi.
<laughs> Bu kesin arkaya falan düştü ya.
Artık kendi şehrimizi batırdığımız yetmedi, uzaya gönderdi ya.
Bence de <laughs> çöp kovası uzaya gitmiş olabilir. Şu an piyasada yok.
Uzayı da pisletti.
Şu an hiçbir yerde gözükmüyor. O nereye gitti ya? Bir daha aynısından yapacağım. Bir dakika, nasıl oldu?
Ah, sevdi ya, uzayı batırma hoşuna gidiyor.
Hayır dostum, nasıl oldu?
Öyle hıp.
Bak bu gitmeyecek. Bu geri gelecek. Oo, tutturdum sanmıştım.
Dışarıya bak, bir de zevkine varmaya başladı artık.
<laughs>
Dağıtmanın zevkine varıyor şu an.
Oyunu eğlenceye çevirdik dostum da.
Hoppa.
Tamam, düzgün atacağım.
Yani işte iki para kazanırsın güzel atarsan.
Bence güzeldi dostum, bilmiyorum. Sen beğendin beğenmedin bilmiyorum ama.
Hayır. Kesinlikle.
Postalar da yıktık.
Al.
Oo, bizi var ya direkt bugün kovsunlar dostum. Direkt kovsunlar.
Bence de bak.
Bunlar bak anlatıyor birbirlerine diyor bu nasıl çöpçü diyor.
Bu ne biçim istiyor ya?
Tüm mahalleler birbirine girmiş diyor. Ay orada da ekson kazan. Niye ekson kazandık orada?
Ne olduk?
Şeyi kırdık.
Niye kırdın yine 2 dakikada ya?
Işıkları kırdık dostum.
Tüh, rezil diyorlar sana.
<laughs>
<laughs> Bu kadar da yapılmaz canım.
Ama hayır, yavaş kaldırıyorum. Daha nasıl yavaş kaldırayım ki bunu?
Allah!
Karşı <laughs> eve gönderdik sanırım.
Hiç yani leş gibi ettik ya. Çok kötü.
Canlar bilmem, oyun güzeldi ama sanırım biz oynayamadık. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve sağda solda çıkan videoları izlemediyseniz izleyip güzel bir beğeni atmayı unutmayın.